Sevgili izleyenlerim merhabalar. Bugünkü videomuzda istenmeyen tüyler için tüy dökücü bir formülüm olacak. Vücudunuza zarar vermeden kıllarınızdan nasıl kurtulacaksınız? Kıl kökünü kurutacak, azaltacak ve zayıflayacak. Kıl köklerinizin kalitesi düşecek. Böylece kıllarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Hemen gerekli olan malzemeleri sayıyorum. bir tatlı kaşığı tuz, limon suyu, iki tatlı kaşığı kahve telvesi, içtiğiniz keyif kahvesinin dibinde kalan, gördüğünüz gibi benim gibi de bunları kullanabilirsiniz. Kahve telvelerini kullanacağım. iki tatlı kaşığı karbonata ihtiyacımız var. Karbonat sayesinde cildiniz sıkılaşacak ve dezenfekte olacak. Kahve sayesinde peeling etkisi yapacak ve ölü hücrelerinizden kurtulmuş olacaksınız. Tuz ve limon sayesinde de kıl köklerini zayıflatıp kurutma, kurutmayı düşünüyoruz. Hemen malzemeleri karıştırmakla başlayalım işe. Karbonatı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, iki kahve fincanının telvesi. Kahve telvesi şekersiz olsun. Buna özellikle dikkat edin. Ve bir tatlı kaşığı limon suyu. Krem kıvamına getirebilmek için biraz su ekleyebilirsiniz. Bu karışımı banyo öncesi üç dört dakika boyunca kılın çıktığı yöne doğru masaj yaparak yedirin. beş dakika bekletin. Bu şekilde. Cildinizde beş dakika kalsın. Bu karışımı bıyık bölgesi, koltuk altı ve bacaklarınıza uygulayabilirsiniz. Haftada iki sefer uygulayın. Hiçbir zararı yoktur. Kız çocuklarınız ve kendiniz için muhteşem bir karışım. Devamlı yapılırsa inanılmaz sonuçlar veriyor. Bir ay sonunda da zaten siz de farkı görüyorsunuz. İnşallah siz de güzel sonuçlar alırsınız benim gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.